Yani bir sürü kişi şu anda Joe Biden'ın bir sene doldurur doldurmaz gideceğini söylüyor ve onu bekliyorlardı şu anda. O Kamala Harris ne zaman gelecek, ne zaman gelmeyecek. Eğer Kamala Harris gelirse şöyle bir şey olacak. Başkan yardımcısı ama çok rahat kurulu düzen bunu yönlendirebilir ve o da itiraz edemez. Yani çünkü orada tekrar bir sanki seçimle halkın güvenliğini, yani bizdeki eskiden gen soru gibi bir şey vardı. Yani gen soru yemiş gibi bir duruma düşecek. Yani tekrar bir seçime gidip başkan olması gerekebilir. Eğer 3 seneyi başkan yardımcılığından başkanlığa geçmiş şekilde yürütecekse orada işte bu kurulu düzen dediğimiz veya Amerika'nın işte derin devleti dediğimiz, çoğunun da İsrail'in kontrolünde olduğu söylenen veya küreselcilerin kontrolünde olduğu söylenen bir yapı olduğunu biliyoruz. Öyle anlatılıyor. O zaman çok şeyler yapabilir bunlar. Olmadık şeyler yapabilirler. Yani orada Biden'ın da baştan beri böyle seçildiği veya bunun için başkan yapıldığı anlatılıyor. Tabii komplo teorisi midir, değil midir? Onu bakacağız, duruma bakacağız. Burada benim tahminim Güney Kore çok şey yapıyor. Bir de Çin Güney Kore'yi de destekliyor gizli gizli. Çin de Tayvan'la şey yapıyor. Ama Tayvan'da siyasi olarak aslında, yani ekonomik olarak ve askeri olarak çok küçük, güçsüz gibi görünmesine rağmen siyasi olarak Tayvan Çin'den daha güçlüdür. Yani şu andaki Çin Komünist Partisi yönetiminden daha güçlüdür. Çünkü o Chiang Kai-shek'in devamı. Yani Çin'in Atatürk'ü diyebiliriz ona. Yani Chiang Kai-shek öyleydi. O da Kurtuluş Savaşı veriyordu. Sonra komünistler galip geldiler. Şimdi bu komünistlerle de mücadele etti. Orada yenildi. Bir sürü bir şey oldu. Rusya destekledi. Şu oldu, bu oldu. Dünyanın İkinci Dünya Savaşı sırasındaki her cümercinde böyle bir şey oldu. Ama yani siyasi olarak Tayvan aslında Çin'i de ele geçirebilecek gücü var. Askeri olarak yok ama Amerika bunu mesela burada şey yapabilir, kazıyabilir. Burada askeri olarak destek verip burada bir kargaşa Çin'in içinde. Çünkü Çin çok büyüyor, devasa büyüyor ve Amerika bunu istemiyor. Çin'in parçalanmasa bile zayıf düşürmesi veya zaman kaybettirilmesi veya Çin'deki teknolojinin tekrar Amerika'ya transfer edilmesi gibi planlar olabilir. İkincisi Kuzey Kore Çin'e güvenerek çok kafa kaldırıyor ve orada bir şey çıban gibi hareket ediyor.
Kuzey Kore'nin de nükleer gücü var. Füzeleri de daha uzun menzilli yapmaya gayret ediyor. Buradan Amerika'ya tehdit olma ihtimali giderek artıyor. Kontrol edilemiyor çünkü. Yani bu çalışmaları, onun füze çalışmaları kontrol edilemiyor. Yani biraz daha uzun menzilli yaparsa Amerika'nın işte batı kıyılarına kadar yetişecek. Şu anda mesela Hawaii falan vurabilecek gücü var. Yani aynı Japonların şeyde vurduğu gibi yani İkinci Dünya Savaşı'nda. Onun da o güce erişti. Yani iki tane üç tane füzeyle Hawaii'yi yerle bir edebilir. Amerika'nın batı kıyılarına da ulaşırsa burada Amerika'ya tehdit olur. O yüzden bunun bu şeyinin belinin kırılması gerekiyor. Burada Japonya var işin içinde, Güney Kore var işin içinde. Yani bunlar da tehdit altında. Onun için buraya bir düzen getirilmesi gerekiyor. Şimdi eğer getirilmezse ne olur? Japonya'da mesela şeyler olabilir, kargaşa çıkabilir. Yani Japonya'nın ayakta durması lazım. Çünkü o bölge Amerika'nın kontrolünde olması için Japonya'nın da şu andaki yönetim şeklinde ayakta olması lazım. Yani Japonya karışırsa bütün Asya karışabilir. Zaten şimdi mesela Çin Avustralya'ya geçen gün bir hareket çekti. Avustralya'yı düşman ilan etti falan bir şeyler oldu. Yani orada Pasifik'te işler kızışacak. Onun için de burada seçilmiş bir başkan değil de belki de sanki seçimle gelmiş ama gelmemiş gibi falan yetkilerini kullanamayan, kurulu derin devlete itiraz edemeyen, onun istediklerini yapan, yapsa bile pek fazla sorumlu olmayacak olan bir kişi, işte başkan yardımcısı olarak belki böyle şeyler olabilir. Önümüzdeki günlerde bunları görebiliriz. Bu işte ben diyorum ki bak bu kargaşalar da hepsi, bu koronavirüs süreci de hepsi, bunlar hemen hemen 2030 yılına kadar veya 33 yılına kadar olacak. Bunların içinde çalkalanmamak için 2027 yılına kadar ben Türkiye'nin sağlam duracağını düşünüyorum. Ama ondan sonra Türkiye'de bu işin içine, girdabın içine girebilir. 2027 yılına kadar ben yani herhangi bir şey olmayacağını düşünüyorum. Türkiye'nin sağlam duracağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler ortaya çıkartacak. Benim seçimlerle ilgili tahminlerimde seçimler biter bitmez de söylemiştim. Ve şimdi bugüne kadar da söylüyorum. Hatta seçimlerin, yani erken seçimlerinde 2022 yılı içinde olacağını ben söylemiştim. Hep söylüyorum. Aynı şekilde önümüzdeki Mart'ta olmayabilir ama yaz aylarından itibaren sonbaharda belki de önümüzdeki sene seçim olma ihtimali yüksektir diyorum. Ona göre bakacağız. Önümüzdeki günleri göreceğiz inşallah. Hayırlısı olsun ülkemiz için diyorum. Yani şöyle söyleyelim, duayla, evet duayla isteklerimiz kabul olur ama nasıl kabul olur? Mekanizması nasıldır? Burada dua dediğimiz şey aslında sistemin en dibine, yani kuantum dediğimiz yere ulaşabilmek. Yani biz bunu diyoruz ki Allah'a yakınlaşabilmek. Allah'a yakınlaşabilmek için de zikir yapıyorsun. Zikirlerle belirli bir rezonansa sokuyorsun kendi sistemini. Ve burada kainatın rezonansıyla eşitlemeye, yakınlaşmaya çalışıyorsun. Öyle diyelim. Yani Allah'a yakınlaşma diyoruz biz buna. Ve orada istekte bulunuyorsun. İstekte bulunmak şu demek aslında. Şu anda yaşadığına ve duyduğuna, hissettiğine yakın bir şey hissedebilmen lazım duada. Bir şey istiyorsan o istediğini şu anda yaşadığın neyse, mesela elektrik parası gelmiş, doğalgaz parası gelmiş, ödeyemiyorum. Şimdi bunu ben hissediyorum ve bunun travmasını yaşıyorum, gerilimini yaşıyorum diyelim. Şimdi bu gerilim sana bunu hislerin, bütün beynin, duyguların, her şeyin gerçek budur diyor. Ama sen duada öyle bir frekansa giriyorsun ki bambaşka bir şey istiyorsun. Allah'ım kiradan kurtulayım, evim olsun mesela. Ve onu o şekilde hissedecek şekilde işte o yakınlaşma o. Yani kuantuma yakınlaşma veya Allah'a yakınlaşma dediğimiz o. Yani sen onu bu andaki yaşadığın travmayla eşitleyebilecek bir hisse sahip olabilirsen o duanın içinde, o yoğunluğu elde edebilirsen o zaman sistem şunu yapıyor. Hangisi daha güvenliyse ona geçeyim. Yani şu andakini terk edip öbürüne seni yönlendirmeye başlar ve bütün sistem senin etrafında hamur gibi olur. Senin isteğini yerine getirmek için can atar. Zaten böyle bir sistem var. Biz bunun çalışmasını kendimiz engelliyoruz. Kendimiz engelliyoruz. Bunun da en büyük şeyi ben yaparım, ben ederim. Gurur, kibir efendim. Yani ben yaparım, ben ederim dedikçe sistem sana o zaman yap diyor yani. Yapabiliyorsan yap. Yapamıyorsun. Şimdi yani bir şey başardıktan sonra bile şunu demek lazım. Allah'ım ben bunu yaptım elimden geleni ama yani 10 tane şey vardı. Aklımı koydum, fikrimi koydum, sermayemi koydum, emeğimi koydum. Arkadaşlarım yardım etti, herkes destekledi falan. Gereken her şeyi yerine getirdim. Fakat yine de benim istediğim sonuca bunun ulaşması mümkün olmayabilir. Yanından bir sinek geçer, kanadı değer, kanadının tozu değer, bu iş bozulabilir. O zaman ben şunu söylüyorum. Hasbünallahi ve nimel vekil. Ne demek bu? Hesaplayan Allah benim vekilim. Yani vekilim olarak benim namıma, benim elimin ulaşamadığı yerlerde benim işimi yapıyor. Yani ben Allah'a güveniyorum. Şimdi bu insanı gururdan, kibirden çıkartıp şükre yönelten bir sözdür. Şükür dediğimiz şey Celali sistemden çıkıp cemali sisteme geçmek demektir. İşte Allah'a yakınlaşmak dediğimiz şey bu. Zaten zikirler aynı şekilde şükür oluyor. Yani sen bir portakalı da fark etsen o da şükürdür. Ama biz çoğunlukla etrafımızda Allah'ın bir sürü nimetleri olduğu halde onların hiçbirini fark edemeden yaşıyoruz. Ve bu fark etmememizi de fark edemiyoruz. Ve başımıza sebebi belli olmayan bir olumsuzluk geldiği zaman da şöyle diyoruz. Allah'ım ben kötü bir şey yapmadım ki. Hep neden gelip beni buluyor bu olumsuzluklar? Şudur olay. Sen üzümü fark ettin mi? Portakalı fark ettin mi? Kavunu, karpuzu, şeftaliyi, eriği, kirazı, domatesi, patatesi, soğanı. Annen var, baban var, akrabaların var, arkadaşların var. Su içebiliyorsun, yürüyebiliyorsun, gülebiliyorsun, konuşabiliyorsun. Başına çatıda kar yağmıyor. Açıkta değilsin. Başında devlet var, ordumuz var, askerler var, bizi koruyan sistemler var. Sağlık Bakanlığı var, şu bakanlığı, bu var. Yani ne ararsan dünya üzerinde sonsuz Allah'ın nimetleri var. Saysam sayamam kıyamete kadar. Bir tanesini bile fark etmek insanı celali sistemden çıkartır. Celali sistem şu demek, Allah'tan uzaksın. Başına her an olumsuzluk gelebilir. Yani engel oluyorsun kendi kendine. Aslında bir tane nimeti fark etsen direkt seni şükür haline sokar ve yakınlık haline getirir. Bilimsel açıdan kuantum dediğimiz yani sıfır noktasına yaklaşmış olursun. Bu da şu demek. Bu kainatla diğer soyut kainatın birleştiği yer. Soyut kainatın birleştiği yere sen ulaştığın zaman zaten bütün isteklerini gerçekleştirme gücüne kavuşursun. Yani Allah insana böyle bir sistem vermiş. İnsanın içinde hazine var. Sen o hazineyi frekansı ayarlayabilirsin. Ayarladığın zaman senin dışında gördüğün, katı diye düşündüğün, taş toprak dediğin şeyler hepsi hamur haline gelir ve senin isteğine boyun eğmek zorunda kalır. Zaten bütün gelişmelere bak, her şey bir hayalle başlıyor. Bir hayali ortaya koymakla başlıyor ve o hayale bazıları ulaşıyor, bazıları ulaşamıyor.